Arkadaşlar merhaba. iki bin on sekiz model Honda Civic R S yedek anahtar yaptık ve orijinal anahtar kullandık. Bakın soldaki müşterimizin, pardon sağdaki müşterimizin, soldaki de bizim yapmış olduğumuz anahtar. Fabrikadan gelen orijinal anahtarlardır. Kodlamasını yaptık. Kayıp anahtarları silip aracın güvenliğini de sağladık. Şu anda bu iki anahtarın haricinde hiçbir anahtar artık gelse de aracı çalıştıramayacak. Ortalama yarım saat içinde mekanik anahtarın kesilmesi, yeni anahtarın kodlanması, her şey dahil hazırladık. Şimdi müşterimize teslim edeceğiz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E beşe yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Anahtarlarınızın tamamı kaybolduğunda İstanbul genelinde aracın bulunduğu konumda gelip sıfırdan anahtar yapabiliyoruz. Tabi ruhsat sahibi olmanız gerekir. Herkese iyi günler.